Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte artan ekran kartı fiyatlarını ve bunun sebeplerini araştıracağız. Ondan sonra Nvidia'nın bu fiyatları birazcık olsun aşağı çekebilmek için yapmış olduğu L H R sisteminden bahsedeceğim. Çok kısa ve çok öz, basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi bu benim iki bin on yedi yılında almış olduğum G T X bin altmış ekran kartım. Bu da onun içi, dolu dursun diye koydum. <laughs> iki bin on yedi yılında bu ekran kartını bin yüz yetmiş T L'ye almıştık ve şu an arkadaşlar bu ekran kartının ikinci elleri iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz yani üç bin liraya yakın fiyatlara satılıyor ve bu ikinci el arkadaşlar. Demek istediğim üç yıl dört yıl içerisinde ekran kartları cidden dört beş katı fiyatına ulaştı. Şu an bir ekran kartı normal bilgisayar toplamak isteyeceksiniz. Normalde bilgisayarın ekran kartını atıyorum üç bin liraya çok güzel, çok işinizi görecek bir ekran kartı alabilecekken şu an o ekran kartına dokuz bin lira on bin lira para vermeniz gerekiyor. Bunun sebebi arkadaşlar, şuraya not aldığım gibi üç madde olarak ben sıraladım. Birincisi Tayvan'daki su krizi arkadaşlar. Şimdi Tayvan'daki su krizi ne alaka diye düşünebilirsiniz. Bunu hemen size anlatmaya çalışıyorum. Tayvan'da arkadaşlar çok büyük bir çip üretici firma var. Bu firma dünyadaki çoğu elektronik üreticisine çip sağlıyor. Yani bu ekran kartı da olur, işlemci de olur, hatta araba bile olur. Şu an arabalar zaten bizden daha akıllı konuma geldi. Hepsinin bilgisayar gibi. Yani hepsine çip kullanıyor. Şu an hayatımızdaki çoğu şeyde çip kullanılıyor. Bu Tayvan'daki firmada bu çipleri üreten ve bu yani atıyorum Asus markasına ya da bunun gibi Lenovo markasına ya da ne bileyim Apple gibi markalara çip satan bir firma var Tayvan'da. Bu firma arkadaşlar su kriziyle boğuşuyor şu an. Su krizi çiple ne alaka diyeceksiniz. O da şu alaka arkadaşlar. Çip üretiminde çok fazla su kullanılıyor. Zaten buraya ben sizin için aratı verdim Google'dan. Tayvan su krizi yazdığınız anda hep böyle çiple alakalı haberler geliyor ve krizden dolayı çip üretiminin neredeyse durma noktasına geldiği, üretimlerin çok azaldığı anlatılıyor. Bu Tayvan'daki su krizine yapabileceğimiz bir şey maalesef yok. Bu bir doğa olayı, yani yapabileceğimiz bir şey yok gibi gözüküyor. İkincisi arkadaşlar pandemi. Bütün işletmelerde olduğu gibi teknoloji firmalarında da sıkıntılar var. Eleman çalıştırma konusunda sıkıntılar var. Hepsi az eleman çalıştırıp çok iş elde etmeye çalışıyor. Tabii bu mümkün olan bir şey olmadığı için üretimler yavaşlıyor. Lokasyon konusunda yani bir ürün üretilip başka bir ülkeye geçene kadar çok fazla zaman geçiyor. Ulaşım firmalarında büyük sıkıntılar var. Zaten çoğu deniz yolu kullanıyor. Gemilerle geliyor çoğu. O firmalarda da geçen sıkıntılar olmuştu böyle çalışan olmadığı için. Yani bu pandemi konusunda da yapabileceğimiz pek bir şey yok arkadaşlar. Fakat üçüncüsü mining yapanlar arkadaşlar. Şimdi mining yapan arkadaşlar beni burada yanlış anlamasınlar. Eğer yapabiliyor olsam ben de yaparım. Çünkü hepsi şu an zengin. <laughs> Mining ne demek arkadaşlar? Mining'in kelime anlamı madencilik demek. Bu madencilik tam nasıl yapıldığını bilmesem de bir sürü ekran kartını alıyorlar. Bir odada çalıştırıyorlar ve bu ekran kartlarının çalışması sayesinde gelir elde ediyorlar. Yani Bitcoin ya da altcoin'leri basıp para kazandıklarını sadece bu kadarını biliyorum yani. Nasıl bir süreç olduğunu bilmiyorum. Bu sayede çok fazla ekran kartı miningçilerin eline geçti. Hem para kazandıkları için hem de ihtiyaç duydukları için çok fazla kart satın aldılar ve bu yüzden firmalar olan talebe arz sağlayamadı. Bu iki maddeye çözüm bulamasak da En azından Nvidia demiş ki ben L H R isminde bir sistem çıkaracağım ve bu sistem sayesinde mining yapanlar ekran kartlarından yüzde yüz performans alamayacaklar. Yani ben bu L H R sistemli ekran kartlarımı sadece normal kullanıcıya satmak istiyorum. Normal kullanıcı dediğim ne? Benim gibi, sizin gibi evinde oyun oynamak isteyen, ne bileyim Premiere Pro kullanıp video editlemek isteyen, reklamcılık yapmak isteyen, YouTube'a içerik çekmek isteyen benim gibi insanların kullanımına sunmak istiyorum. Yani L H R ekran kartını aldığınız zaman herhangi bir performans kaybı yaşamayacaksınız. Kim yaşayacak? Mining yapanlar, madencilik yapanlar, Bitcoin'den para kazananlar L H R ekran kartını aldıkları zaman hız düşümü yaşayacaklar. Atıyorum yüzde yüz hızında çalışan bir ekran kartı eğer madencilik algılarsa sistem, bu hız yaklaşık olarak yüzde otuza falan, yüzde yirmi beşe falan düşecek. Bu da tabi madencilerin L H R ekran kartlarını tercih etmeyeceği anlamına geliyor. Bu sayede L H R ekran kartları madenciler tarafından yağmalanmayacak. Biz de daha ucuz fiyatlara sahip olabileceğiz. Yani mantık bu. Umarım bu mantık işe yarar ve bu ekran kartlarının fiyatları biraz düşer. Hadi işlemci falan iyi kötü bulunuyor ama ekran kartı şu an cidden piyasada yok yani. Biz şu an Furkan'a, Furkan'ı tanıyanlar olacaktır diğer videolarımızdan. Furkan'a sistem toplamaya çalışıyoruz ve istediğimiz ekran kartları, atıyorum üç bin seksen, üç bin yetmiş ekran kartları inanılmaz fiyatlara satılıyor. Hemen fiyatlarını size şu şekilde göstereyim. Şöyle Akakçe'yi açtığım zaman R T X üç bin yetmiş ekran kartının fiyatlarının on altı bin, on beş bin, on yedi bin, on sekiz bin yani bu fiyatlarda olduğunu görüyoruz. Bu ekran kartı öyle ütopik bir ekran kartı değil. Sonuçta günümüzün teknolojisi, sahip olunabilecek bir ekran kartı. Fakat şurada görmüş olduğunuz üç madde yüzünden, az önce de bahsettiğim bu üç madde yüzünden fiyatlar nereden baksanız üç dört katına çıkmış durumda. Yani belki de bu on beş bin liralık ekran kartını biz bu sıkıntılar olmasa dört bin liraya, beş bin liraya hadi alabilecek durumdayız ama bu yüzden alamıyoruz arkadaşlar. Zaten Türkiye'de dolar da uçmuş durumda. Şu sebeplerden dolayı olabilir. Biraz da siyasi olabilir. O konuya girmeyeceğim zaten. Bu L H R sistemi sayesinde en azından miningçileri bu işten elersek biz biraz daha ucuz fiyatlara ekran kartı sahibi olabileceğiz arkadaşlar. Umarım gerçekten öyle olur ve biz de daha ucuz fiyatlara sistem toplayabiliriz. Bu on altı on yedi bin liraya sadece ekran kartına vereceksek bilgisayar kaç paraya gelecek siz düşünün. Hani üç bin seksen, üç bin yetmiş almayı ver diyecek arkadaşlar olabilir. Ama şimdi günümüzün teknolojisi bu. Hani zamanında mesela ben biz bin liraya bilgisayar alıyorduk yani hani zamanın en iyi bilgisayarını bin T L oluyordu. E içinde en iyi ekran kartı oluyordu, en iyi RAM oluyordu. Ama şimdi gidip bundan mı alalım? dört yıl öncesinde çıkan bunu alsak biz iki sene sonra ne yapacağız yani? Çünkü bunlar çıkmaya devam ediyor ve sistemler ona göre güncelleniyor. Uygulamalar, oyunlar ona göre güncelleniyor. Hadi şimdi gücümüz buna yetiyor diyelim. İkinci eline gidip ben bunu üç bin liraya alsam. E iki sene sonra bu artık tırtlayacak. Çünkü oyunlar her şey ona göre. Şu an bile bazen beni sıkıntıya sokuyor bu. Mecburen o yüzden böyle bir şey almak istiyoruz ama fiyatlar bu şekilde. Umarım Nvidia'nın yapmış olduğu bu L H R sistemi işe yarar ve miningçileri en azından eleyerek fiyatları aşağı çekebiliriz arkadaşlar. Tek isteğim bu şu an için. <laughs> Videoyu artık sonlandıralım. Umarım basit ve faydalı, bilgilendirici bir video olmuştur. Herkes kendine çok iyi baksın. Herkese iyi günler dilerim.